Evet arkadaşlar, tam takım ya da koda takımı pikeden kendim ördüm, el örgüm. Bakabilirsiniz. Ee, tam takım derken iki tane e, kenar, e, bir de uzun çarşaf, iki tarafı da dantelli. Tekrar e, etek gibi kullanabilir. Gördüğünüz gibi. Bilmiyorum, akşam oldu, karanlıkta güzel çıkıyor mu? Örneğimiz böyle. E tabi ben bunu kaç sene önce örmüştüm. Evet. Ee, ortadan oymalı. Bunun aynısının üstten geçirmeli yorganları şimdi moda, renkli kumaşa. Evet, isteyenlere aynısını yapabilirim. Evet, beyaz pike takımı, bir tane de uzun yastık. İçinde e, yanak yastıkları da böyle iki tane. Evet. Şimdi bunların yastıklarını geçirdiğimiz zaman böyle altından dantelli, e, renkli setenli yastıklara çok harika duruyor. Artık kim nasıl istiyorsa o şekilde kullanabilir. Evet. Sirin Arlat.